Hasan duymuyor galiba, sesi gidip geliyor.
Duymuyor duymuyor. Sesi de kesiliyor onun.
Hasan seni ünlü yapacağım Hasan.
Efendim aa,
Seni ünlü yapacağım diyorum.
Beni ne yapacağım ne yapacağım diye.
<laughs> Ünlü yapacağım ünlü.
Ünlü yap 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 üstüne yap.
<laughs>
Oğlum ne oluyor, donup duruyor ya.
Buldunuz mu silah? Altın ya bu
AKM o.
bulunduğum Thompson var. Olduğum evde. Kimse atlamadı yani.
UMP buldum ben.
Abi uçağın altı diye atlar dedim de buraya. Kimse yapalım ben.
Aha biri. Tamam.
Aa, burada da birileri var.
Bot herhalde.
Var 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 var. Yok değil. Değil değil değil. Ha, ya Allah kahretsin.
Allah geliyorum geliyorum. Bitirme lan.
Neredesin?
Çok uzak ya.
Bitiremez beni şu an görmüyor da.
Nerede tam? Aa, atıyorum yere.
Marked a location.
Emre'ye geçiyorum ben direkt.
Sen geçemiyorsun. Ben de adam
Attığım yerde.
Ben de adamı düşürdüm.
Nerede Emre?
Bu beni bayan değil yalnız ha. Başka biri düşürdü.
Binada, Emre'nin olduğu binada.
İkinci katta balkonda Emre.
Enemies ahead.
Balkon.
Atladı galiba.
Evet. Alt katında şu an. Bir merdiven. Merdiven.
Burada altımda adam.
Arkadaşı da altta. Adamı kaldıracak. Arkadaşı sürünerek yanına.
Öldü bunlar.
Evet.
DP'si var. DP isteyen alsın.
House X mi?
DP isteyen alsın. Orada.
Yok.
Ya.
Aha. Oğlum.
Adamları vuramadık. Botlar kaldı.
Bilgisayardan mı oynuyorsunuz?
Evet.
Hepimiz bilgisayardayız Hasan. Bir sen telefondasın.
Beni kurtarırsınız sürekli.
Sen bizi kurtarman lazım. Kurtarıcımız sensin.
Adamların lootunda dürbün var mıydı lan?
I got supplies.
Aha.
Hadi gidelim. Gitmeyelim mi?
Birileri birilerine sıkıyor ama. Gördüm.
Duydum, gel gidelim. O zaman gitmeyelim.
Nerede la bu?
Birini vurdum Emre.
Marked a location.
Bir tanesini vurdum. Orada da mı var? Aha gelmişler, gidiyorlar.
Araç gidiyor.
Marked a location.
Şurada. Dur Emre istersen.
Duramaz ki abi.
Durma abi.
Duramaz abi.
Duramam abi şu an.
Marked a location.
Temiz. Rahat ol.
<laughs>
Araba çakıldı yere, duman çıkmaya başladı.
Artık.
Oğlum dördünü de ben mi vurdum? 9 kill mi oğlum?
Atlarken duman çıkmadı. Aynen, ben vuramadım ki, arabayla üstümden geçti adam.
Oğlum verin bir Scar'la oynayacağım lan. Scar iyi. Keskin nişancı verin bana.
Şurada.
Ötekini alalım önce. Gelin.
Önce
Araba bak.
Öteki de suda. Aha. Bot mu?
Bot. Bot.
Kasıyor lan. Ben bu drop'a geldim ama kasıyor. Aha. Dayılar var. Dayılar var, dayılar var.
nerede?
Nerede?
Bu Hasan'a doğru sıktılar sanki.
Sana değil, bana değil. Göremedim yani.
O gerçek adam mıydı ki acaba?
Marked a location.
Taraftan
Hala kasıyor ya. Beyler drop'a bakmaya gidiyorum.
Tamam, bir kişi bir gelsin, ben de motor, araba bir şey bakalım.
Burada buggy var.
Kasıyor ama sanki ha.
Tamam, o buggy'yi
Marked a vehicle.
Çok güzel.
alın abi siz o zaman.
Tamam, buggy'yi alıp ben
Bu yoldaki adam mı lan? Vallahi adam.
Düşme Emre, sakın düşme.
Neredeler?
Bu tek galiba buradaki ev grubundalar.
Tamam geliyorum abi. Düşme de.
Emre bekle.
Zaten bir şey yok dropta.
207.
Marked a location.
DBS var. Ha, şu drop'a niye DBS koyarsın ki? Allah aşkına. Aldı galiba Emre. Bas abi.
Bayıldı. Bayıldı ama arkadaşları nerede?
Şurada Emre bak araba var şu yukarıda. Tepede. 70 yönünde.
Tamam, cam basıyorum şu an.
Oradalar galiba.
Yok.
Sağ olasın.
M249.
Salla M249. M249 var ya, benim elime gelince kedi gibi oluyor. Başkasının eline gelince kaplan gibi. Ha burada adamlar.
Buraya biri girmiş.
Enemies ahead. Marked a location.
Bence takım vardır orada. Yapış. Ses yok.
Yok burada ses gelmiyor.
Belki Tokilere geçmiştir.
Çatıdayım.
Tokilerden kırmızı ev açık. Bir ayak sesi var. Dışarıda yürüyen kim?
Çatıdayım ben.
Çatıda yürüyoruz biz.
Dayı burada değil hacı. İki seviye kaskı hasarlı olan var mı? Bak burada iki seviye kask.
I got supplies.
Kasıyor. Beyler kasıyor.
Benim hasar diyor.
Kastı. Tepeye doğru kastı.
Kalsın abi, keşke gelsin.
Drop'a biri gelmiş.
Şu tarafa doğru kastı.
Enemies ahead.
Drop'a bir mi geldi? Hani nerede? <clears throat> Gördün mü?
Yo, drop'a biri geldi herhalde ya.
Gelmiştir diyor ya, onun için kasıyor.
Emre bak şu kapı açık.
Enemies ahead.
Hadi çıkalım buradan ya. Kimse yok.
Adam yok piyasada.
Yo yo yo, şurada Emre dursana.
Marked a location.
İnmeseydim bir kesseydim.
Uzakta evler var ya.
Ha, hangarlı olan ev mi diyor.
Atla.
Aha.
Orada adam mı var?
Marked a location.
Tam şurada gördüm, eğer yanlış görmediysem zıplıyordu kayada.
Gel abi o zaman.
Gel atla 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 atla.
Ha, gidelim mi?
Habibi
Gidelim tabii abi.
kendi kendine. Aha adamlar orada, evet doğru söylüyor. Arabayla geliyorlar. Arabayla çıktılar. Sağ, sağ. Aha bak orada.
Ha, burada.
Marked a location.
İndi indi indi. Direkt indi.
Adam indi.
Tek kişi galiba.
Gördüm gördüm.
Burada solda. Solda bir tanesi.
Olsa
Drop'a gelmiş adam.
Arkada arkada arkada.
Marked a location. Marked a location.
Çok yedi de düşmedi acı.
Diğeri nerede?
Arkada oradan çekilin görürsünüz.
Enemies ahead.
Şunun arkasında olabilir ha bak.
Marked a location.
Şu
Arkadaş oraya gitti.
Bu adamların bir tane daha adamı var. Bir tane daha adamı var. Dikkat edin.
Nerede o?
hangar hangar.
Hı. Niye hep beraber? Öldü mü?
Yok yok, baygını öldürdüm ben.
Bir adamı daha var. Hani.
Marked a location. Marked a location.
Dayı nerede? Bilen var mı?
Hangarda diyordu en son işte, bilmiyorum. Görmedik adamı.
Sıkıyordu. Kar 98 gibi bir şeydi.
220. Hangarın sağ tarafından sıkıyordu. Benden yedi. Yedikten sonra arkasına kaçtı.
Tamam abi.
Ben çıkıyorum.
Bu yanlışlıkla sıktım fazla. Çıkma abi çıkma dur. Adamda keskin nişancı var. Çıkmana gerek. Ha gördüm adamı beyler. Şura.
Nerede?
Enemies ahead. Enemies ahead.
İşaret attım.
Ben gidiyorum.
Beklemeyelim ya. Gitme gitme Hasan. Şurada adam.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Göremezsem vuramam yalnız.
Enemies ahead.
Headshot yedi. Ben de yedim.
Bak sıkı.
Bir can basıyorum.
Yürü be Hasan.
Evet.
Adamsın sen be. Kral.
Öyle mi? Rozhok Tepe'yi tutalım mı? Ne diyorsun?
Olur. Drop'u da alın. Belki AVM var.
Bence en iyi yer orası şu an ya.
Aynen.
Kasıyor zaten dur.
Basıyor.
Of of.
Dur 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 dur.
Oy harika bak.
Sağımız bence. Ben bir sağa kontrol edeyim mi? Drop'u da alın bu arada.
Benim yelek kas bitik.
İndi drop.
Sana alamıyorum.
Bir ineyim alayım geliyorum.
Git bir AVM al gel. Neredeler lan? Oğlum dünya kastı. Bu dünya kasış. Bak şurada bir buggy var. Adam orada.
Enemies ahead.
Ha, biliyorum da. Nerede?
Enemies ahead.
Lan dondu ya.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Oho çok ince. Çok çok ince.
Oo, bir kişi kaldı.
Bittiler herhalde bunlar.
Marked a location.
Bir kişi kaldı. Bir. Son bir. Çok güzel vurdu.
Sen o şeydekini mi vurdun? Duvarın arkasında baygın olanı mı vurdun abi? Kim vurdu?
Yok.
Yok, diğerini vurdu.
Arkadaşını vurdum. Aa, gördüm adamı.
Diğerini vurunca bitti onlar.
Marked a location.
Nerede adam?
Marked a location.
Şu evin arkası.
Tamam. Gördüm ben. Gösteremez o bir daha bence. Kafadan yedi şu. Kafadan mı yedi? Nereden yedi? Hasan gidiyor ya. Hasan ben de geliyorum. Bensiz gitme dostum.
Bir kişi kalmış la bu son.
Evet gelin basalım işte hep beraber.
Ha.
Hep beraber basalım hadi.
Hadi gidelim.
Aynen.
Yer atsanıza. Tam neredeydi? Bomba at.
Enemies ahead.
Onun arkası Hasan.
Kardeşim.
Orada orada. Geliyor.
Marked a location.
Vurmasaydın.
Abi Ahmet Şenk gidiyor. Türk değil ki.
Ha.
Türk olsaydı şey yapardık da. Az öncekiler Türktü. O vurduğumuz üç.
Evet.
Yalnız Emre bayağı hasar vermişsin herhalde. Bakacağız.
900 hasar vermiş.
Seni seçti şey olarak. MVP.
Aa, bilemiyorum.